Şu telefonu versin 2 dakika.
Buyur abi. Ama aman bir şey olmasın, ekranı daha yeni yaptırdım.
Kaç para oğlum telefonu?
2000 lira abi.
Ben 5000 lira vereceğim düşerse.
Tüh.
Ay kızlar ya, buradan da ayı mayı çıkmasın karşımıza. Paramızla rezil olacağız valla. Bismillahirrahmanirrahim. Kerim sen miydin ya? Ay ödüm koptu vallahi.
Öyle oldu falan. Ay çocuklar ay abla yere kezzap döktü de benim
Bir şey olmaz be kızım. Haftaya yıkatmaya veririm.
Dikkat edin biraz. Sen bilmiyorum yani nasıl da. Ay abla senin çocuk yere bir damla su düşürdü.
Bir damla su mu düştü? Allah belanı ver!
Abi
Merhaba.
Arda.
Burada.
Arda şunu yukarı çıkar, yoruldum ya.
Tek başına mı?
Tabii ki tek başına, erkeksin ya, ben mi çıkaracağım?
Ay ne erkek? Ben erkek falan değilim. Gerizekalıya bak, aptal. Bana hakaret ediyorsun. Ben erkek senin kucağın, ben değilim yani. Gerizekalı, aptal, beyinsiz.
Kamerayı aldım.
Ne kadar var? Alo. Sakın eğlenme bak, vallahi gebertirim. Vallahi.
Arda! Ne var? At! Baba! At!
Tüh ya, göremedim.
Büşra. Zayıflamışım değil mi? Büşra bir şey söyleyeceğim. Bir çay koy da içek ya.
Geldi. Ne kadar istiyorsun?
Aşkım tişört alacağım, 250 lira verir misin?
Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Aleykümselam kardeşim.
Abi 200 lira bozun var mı?
Vallahi yok kardeşim ya. Al.
O zaman ben şuradan bir tane sakız alayım abi.
Sakızını sikerim, siktir git yok.
Soğuk su bittiği zaman bu şişeyi tekrardan doldurup dolaba koyacaksın. Böyle dışarıda bırakmayacaksın.
Orada kalsın olur, soğuk su içeriz.
Ben Sevil değilim.
Sen Sevil değilsin.
Duş alırken sanki duşakabin yokmuşçasına her yeri ıslatamazsın sakın.
Ama öyle zevk çıkmıyor ki.
Seni paspas yaparım.
Beni paspas yaparsın.
Bir şey yedikten sonra tabağı buraya koymayacaksın.
Ne?
Önce durulayacaksın, sonra makineye yerleştireceksin.
Bu makine temizlemek için yok mu zaten? Niye duruluyorum ben bunu?
Durula.
Durula.
Fırat elindeki ne?
Küstüm çiçeği. Bak. Hakaret et bak, küsecek birazdan.
Hayat kadın evladı.
Beyler ben geçiyorum, Allah'a emanet.
Otobüs kaçta?
Ne otobüsü lan?
Otobüse gitmiyor musun?
Oğlum ben 400'e otobüse para versem bir ay kuru ekmek yiyeceğim zaten.
Neyle gideceksin o zaman?
Yürüyerek.
Oğlum öyle şey mi olur?
Ya dur, motivasyonumu bozma işte. 500 kilometre bir şey, dinlene dinlene yürürüm. Hadi Allah'a emanet hadi.
Kafayı yedik ya.
Ahmet bir şey mi oldu? Ne sanki korku bir şey mi oldu? Yok bir şey yok. Yok yok yok, hayır hayır.
Üstüme doğru gelince.
Hayır hayır.
Akay yiyecek misin? Yok kanka sağ ol. Uçak geliyor. Çocuk musun amına koyayım? Çuf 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 çuf.
Araba gidiyor araba.
Bu bardakları niye aldın?
25'li plastik bardak vardı, tamam mı? 25 tane oluyor içinde. 9.25'ti. Altılı çay bardağı 8,5. Bunu aldım. Kullanırız yani, burada içeriz, eve de götürürsün, kullan. Çay bardağında nasılmış içmek?
Oradan uğraşma.
Bırak o bilir işini.
Babaanne oradan giremeyecek.
Ya giremezse sana ne, yürü hadi.
Çevir bakayım.
Çeviremem ya, rahatsız oldu.
bırak, bırak.
Bekle dur bekle. Al, git,
Hadi görüşürüz.
Kaplumbağalar hani yavaştı?
Hızlı lan bu ya.
Kaptaki kremayı yalamayacak mı kimse? Çöpe mi gidecek yani onu? Ben kendim açıp yalardım onu yani.
Oğlum bu ne lan?
Makyajımı çıkardım Veysel.
Oğlum Veysel boya bitti, boya getir.
Alo zabıta mı? Abi bir şikayetim var benim ya.
Buyur kardeş söyle.
Sarımsak 50 lira abi bu markette kardeş. Gelin bak buraya ne yapırsanız yapın kurban olayım ya.
Ne sarımsak 50 lira mı?
He ya 50 lira kardeşim, sarımsak 50 lira olur mu?
Ya bizim burada da 100 lira kardeşim, sen oradan 2 kilo alsan da ben senden daha sonra alsam olur mu?
Efendim abi?
Markete gideceğim, bana para ver. Kafayı yedin herhalde, bu 15 lirayla ne yapılır?
Lan neyini beğenmedin? 15 liraya neler yapılır neler.
Evet, babam haklı. 15 liraya evde şu ufak resimlerle kendinize küçük eğlenceler yapabilirsiniz. Örneğin şöyle tuttuğun zaman rulo şeklinde de dönüyor.
Ya gördün mü bak neler yapılıyormuş neler. Bir gün bu çocuğa katılacağım hiç aklıma gelmezdi.
Salak lan bu.
Ondan değil, hiç alışverişe çıkmamış ki, nereden bilsin?
Efendim? Aç mısın? Açım anne. Çok açım.
Beyler klimayı da buldum. 3 tane klimacı da buldum. Beyi de buldum. <laughs> Hem de 3 tane.
Beyler nereye gidiyorsunuz? Niye hazırlandınız?
Pavyona götüreceğim demedin mi?
Bugün gitmesek mi ya?
Ne bileyim, evde de içeriz. Ayakkabılarını giy çıkarım.
Ailede ortanca çocuksanız evde bedava yaşıyor gibi gözüküp bedelini mental sağlığınızı kaybederek ödersiniz. Daima en büyük çocuğun seçimleri, en küçük çocuğun da sevdiği yemekler yapılır. Size asla fikriniz sorulmaz.
Ya bir şey diyeceğim, bu neden bu kadar küçük?
Yo yo. Bana gayet büyük gibi geldi. Yo.
Gayet ideal boyu o. Oğlum.
Bayağı iyi oldu çıktığımız. Hava çok güzelmiş. Rahatladım.
Rahatladın mı?
Hı.
Gel biraz daha bir rahatlayalım.
Furkan saçmalama.
Ne oldu ya? Sen demiyor muydun evlenmeden olmaz, evlenmeden olmaz? Evlendin, ne oldu işte?
Başkasıyla evlendim.
Bana hiç öyle demedin. Hiç öyle demedin.
Kocam var benim Furkan.
Ya bahane bulma. Ben senin kadar bir dediği bir dediğini tutma. Yani dengesiz bir tanımadım. Bay bay ya.
Oğlum ekmek al da gel hadi. Ben alamam anne, babam alsın. Oğlum baban inek nasıl alsın? Mother, bana su getirir misin ya?
Ama benim ellerim küçük olduğu için suyu taşıyamıyorum.
Ya abi var ya, nedir ya bu çektiğimiz aynı bu yerden? Gideceğim bu evde ya. Vallahi hiçbir mutluluğum yok bu evde ya.
Getir bir mutluluk getir.
Hanım o zaman uzunla huysuz alsın.
Eyvah huysuzcum, markete bizi gönderecek.
Uzun, beni sinir etme uzun. Herkese merhaba. Ben Ruhi Çenet. Markete ben giderim.
Kızım tuvaletteydim diyorum. 2 dakika açamadım. Lan nasıl açsaydım? Beni cinnet geçirtme. Ulan 2 saattir aynı konuyu konuşuyoruz. Ne buluşması? Buluşamayız, para yok. Tamam yeter daha car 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 bezdurdun. Müsaadenle arkadaşlarımla oyun oynayacağım. Tamam oynamıyorum. Oynamıyorum. Ayrılma.
Aşkım ne oldu ya? Hemen gel dedin, geldim ben de.
Ya neredesin, kaç saattir Çenato?
Aşkım trafik kazası geçirdim işte, ambulans falan geldi. Durun dedim, ben bir dakika sevgilim arıyor dedim. Hemen geldim ben de. Ne oldu?
Çok kötü bir şey oldu. Tırnağım kırıldı ya.
Aa aşkım ya, işte ben de beyin kanaması geçirdim. Ayağım kırıldı işte, kolum sakat.
Ya senin bir şeyin yok ki, alt tarafı beynin şey olmuş, kolun kırılmış. Abartma istersen.
Evet. Aşkım neyse, ben şimdi ameliyata gireceğim. Beyin ameliyatına.
Ya beni bu halde bırakıp gidiyor musun?
Lan Bununla zaten su içeceğim, onu yıkamaya gerek yok.
Bunda kola içmişim. Neyse ecuk değdireyim buna. Zaten yine gol olacak, yeter bu kadar. Bunu ağzımı değdirmeden içmiştim. Çok iyi hatırlıyorum. O yüzden gerek yok yıkamaya. Bu benim çatalım ya. Tamam ya, daha 2 gün daha gider. Bunda gerek yok. Bitti.